Xiaomi Buds 5 kablosuz kulaklığı bu videoda inceliyorum. Ürünün kendisi bu şekilde afilli bir kutuyla geliyor. Kutunun üst kısmı parlak tasarlanmış. Kulaklıklarda parlak tasarım anlayışını devam ettiriyor. Kutunun ön yüzünde LED lamba ve altında ise USB bağlantısıyla eşleştirme tuşu bulunuyor. 11 mm çift sürücüye sahip olan kulaklıkta yapay zeka destekli gürültü engelleme özelliği bulunuyor. Ayrıca Qualcomm aptX kayıpsız ve yüksek çözünürlüklü ses ve Harman Audio FX desteği de var. Hazır ses ayarlarıyla gelen kulaklıkta equalizer ayarı da var. Xiaomi Earbuds yazılımı ile kulaklık ayarlarını telefon üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Kulaklığı buradan ses efektlerine kadar birçok ayarı bu uygulamadan yapıyorsunuz. Kulaklıkların yüzeylerine dokunarak ve sıkarak da bazı işlevleri yerine getirebiliyorsunuz. Kulaklık sabit bir tasarımla geldiği için kulağınıza uyumu önemli. Xiaomi bu konuda iddialı ve uyumluluk için özel bir tasarım yaptığını iddia ediyor. Gördüğünüz gibi kulaklık kulağımdan düşmüyor. Ayrıca ses kalitesini de genel olarak beğendiğimi söyleyebilirim. Pil ömrü ise kutuyla beraber 39 saati buluyor. Kulaklığın fiyatı 3800 TL civarında. Videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.